Bu bir son değil bir başlangıç, farkındayım ama içimde tuhaf bir telaş var ve ben bunun farkındayım. Bir küçük mutluluk verin bana istiyorum. Yoksa uçup ellerimden kaybolacak çocukluğum. Bir küçük mutluluk verin bana istiyorum. Yoksa uçup ellerimden kaybolacak çocukluğum. Ellerimde gür saçlarım, 19 yıl onlarca tel. Bir bahar günüydü verildi bana bu müjde. Her şeye rağmen içimde bir sevinç var. Farkındayım, farkındayım her şeyin farkındayım. Bu bir son değil bir başlangıç, farkındayım ama içimde tuhaf bir telaş var ve ben bunun farkındayım. Farkındayım her şeyin farkındayım. Bu bir son değil bir başlangıç, farkındayım ama içimde tuhaf bir telaş var ve ben bunun farkındayım. Farkındayım her şeyin farkındayım. Bu bir son değil bir başlangıç, farkındayım ama içimde tuhaf bir telaş var ve ben bunun farkındayım.
Bütün sevgimizle Lösemili çocukları bu programda anıyoruz sevgili çocuklar. Bizim Çocuklar ve Barışcan programında her hafta sosyal ve eser faaliyetler sergileniyordu. Ama biz bu hafta Lösemili Çocuklar Haftası nedeniyle 2-8 Kasım arası Lösemili Çocuklar Haftası nedeniyle lösemili çocuklara göndermeler yapmak istedik. Onlarla ilgili filmleri, müzikleri hazırladık. Benim de nacizane bir şarkı yaptım bu program için özel olarak. Bu lösemili çocuklara hediyem olsun. Onlara bu şarkıyı, Farkındayım şarkısını hediye ediyorum, armağan ediyorum sevgili izleyiciler. Evet, onlar her şeyin farkında, hasta olduklarının farkında, saçlarının döküldüğünün farkında ama aynı zamanda insanlar tarafından, bazı insanlar tarafından dışlandıklarının da farkında. Az önce neler yaşadıklarını, ne gibi problemler yaşadıklarını ben sizlere sıraladım. Sıralamaya devam edeceğim. Lütfen şu anda bizi izleyen izleyicilerimize de sesleniyorum. Lütfen onlar o koruyucu maskelerini kendileri dışarıdan mikrop kapmasın diye takıyorlar. Kendi mikroplarını size verebilirler diye değil. Zaten onlarda mikrop da yok. Yani lösemi hastalığı bulaşıcı değil. Onların yanından niye ayrılıyorsunuz? Onlarla neden yan yana gelmek istemiyorsunuz anlamıyorum. Çünkü birçok izleyicimiz, ben biliyorum, soruşturuyorum, araştırıyorum. Bazı çocuklar onların yanından uzaklaşıyor. Hani sanki onlardan kendileri bir mikrop gelecekmiş gibi. Halbuki öyle değil. Halbuki öyle değil. Herhangi bir problem yok. Hiçbir hastalığı, yani hastalığa sahipler ama hiçbir mikrop yok onlarda ve onlardan herhangi bir mikrop size bulaşmaz. O koruyucu maskeyi dışarıdan bir mikrop onlara gelmesin diye takıyorlar. Şimdi hadi bakalım gelsin. Yaşadıkları problemleri bir bir inceleyelim. Bakalım sırada hangi problemler var? Temizliğe önem vermeli. Sık sık ya problemleri biz anlatıyorduk. Problemlerden bahsediyorduk. Problemler bitmemişti. Onları bir inceleyelim. Evet, maske yüzünden hastalığın bulaşıcı olduğunun düşünülmesi. Bu çok önemli sevgili çocuklar. Az önce nedenlerini anlattım. Evet, bir başka probleme bakalım. Çocukların sevdikleri yiyeceklerden uzak durma zorunluluğu. Şimdi ben buradaki çocuklara uzatıyorum mikrofonu. Bakın çocuklar şeker yemek isterler, çikolata yemek isterler ama ne yazık ki bunların bir takım zararları var. Biz sağlıklı çocuklara bunları az az yediriyoruz ya da çok yedikleri zaman da hiçbir problem bazen olmayabiliyor. Ama lösemili çocuklar, bu lösemili çocuklar, gel bakalım, gel bakalım sen geç mi kaldın? Lösemili çocuklar bu zararlı yiyecekleri yedikleri zaman ne oluyor? Daha çok hasta oluyorlar. Şimdi ben sormak istiyorum. En sevdiğin yiyecek ne?
Makarna.
Makarna. Senin?
Çikolata.
Çikolata. Evet, bakın. Şimdi bu çocuk çikolatadan uzak kaldığı zaman ne olur? Ne olur çikolata yemezsen?
Dişim.
Ne olur? Çikolatayı yemesen ne olur? Yemezsen?
Dişim.
Sana hiç çikolata vermezsek ne olur? Mesela sana diyelim. Sen hiç çikolata yemezsen ne olur?
Dişim çürür.
Ha? Üzülür müsün? Çikolatayı kim çok seviyor?
Ben.
Sen yemezsen ne olur?
Üzülürüm.
Üzülürsün değil mi? Yani çok önemli. Lütfen çocukların, bu lösemili çocukların bunu yememek zorunda olduğunu bir kez daha hatırlayın. Şimdi bu çok büyük bir problem. Bir çocuk çikolata seviyorsa ve bütün çocuklar seviyor ve bunu yiyemezse hiçbir zaman bunu yiyemeyeceğini düşünün. Çok önemli bir problemdir çocuk için. Evet, sıradaki probleme bakıyoruz. Kan bulamamak. Bu da çok önemli. Lösemili çocuklar için kan verilmesi gerekir. Lütfen duyarlı olun ve televizyonlarda bazen altyazı olarak geçer, radyolarda anonslar yapılır. Lütfen duyarlı olun. Eğer hasta değilseniz, bulaşıcı bir hastalığınız yoksa kan verin. Bilin ki o verdiğiniz kanlar ne oluyor? Bu lösemili çocuklara veriliyor ve can kurtarıyorsunuz. Evet, bir başka probleme bakalım lütfen. Parasızlık. Maalesef sevgili çocuklar, bazı aileler dar gelirli. Bu yüzden lösemi hastası olan çocukların aileleri eğer dar gelirliyse ilaçlarını çoğu zaman alamayabilir. Çoğu zaman düzenli beslenemeyebilir. Çoğu zaman mutsuz olabilir. İşte bu nedenler onların hastalığını daha çok arttırır sevgili çocuklar. Şimdi içinizde hiç hasta olan var mı şu anda?
Evet.
Şu anda mesela nedir hastalığın?
Grip.
Grip, evet. Peki ilaçlar kullanıyor musun? Hangi ilaçları kullanıyorsun? Nasıl ilaçlar kullanıyorsun? Annen sana bir takım ilaçlar veriyor. Peki bunun yanında düzenli olarak hani hasta olduğun için annen sana sık sık meyveler veriyor mu? Hani daha fazla veriyor değil mi?
Veriyor.
Bakın çocuğumuz grip hastası ve ailesi ona hasta olduğu için sık sık C vitamini veriyor. Çeşitli meyveler veriyor. Ama bir de çocuğumuzun maddi durumunun kötü olduğunu düşünün. Ne yapacak? Düzenli beslenemeyecek. Hani ek gıdalar alamayacak ve bundan dolayı hastalığı biraz daha artacak. Lütfen siz de lösemili hastaları araştırın. Maddi durumu kötü olan lösemi hastalarının ailelerine Yardım edin. Çok önemli bir konu sevgili izleyiciler. Lütfen onlara yardımcı olun. Arayın, araştırın, bulun, hastanelere gidin. Bakın bir sürü binlerce lösemi hastası çocuklar var. Onları bulun ve yardımlarınızı onlara yapın. Mesela kurban kestik daha yeni yeni. İşte bu kurbanlarınızı bu tür ailelere verebilirsiniz. Ya da zekatlarınızı ya da buna benzer yardımlarınızı lütfen bu tür ailelere verin. Benden söylemesi. Peki bir başka probleme bakalım lütfen. Çocuklarına refakat etmek isteyen ailelerin işlerine son verilmesi. Çok önemli bir konu sevgili izleyiciler. Biliyorsunuz bu tür çocuklarla birlikte olabilmek için, hastaneye gidip gelebilmek için çok büyük sürelere ihtiyaç var. Anneler, babalar, çalışan anneler, babalar bu işi yaptıkları zaman işlerine son veriliyor. Özel şirketlerden rica ediyorum. Çok büyük ricalar ediyorum. Buradaki bizim çocukların ve hasta çocukların hatırına ne olur lösemi hastası olan çocukların ailelerine özel izinler yaratın. Ve onların çocuklarıyla birlikte hastanelere gitmesine yardımcı olun, göz yumun. Lütfen bunu sizden rica ediyoruz. Evet, bir başka sıradaki probleme bakalım. Bunların hepsi çok büyük problemler. Ben hani gelsin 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 problemler gelsin diyorum ama aslında gönlüm çok fazla da istemiyor bu problemleri söylemek. Fakat son olarak şunu söylemek istiyorum. Lütfen çocuklara yardım edin. Lösemili çocuklara yardım edin. Ailelerine yardım edin. Onlara maddi desteklerde bulunun. Eğer çalışıyorsa ve siz de patronsanız onların çocuklarını götürüp getirirken çok fazla vakit ayırdığına bakın ve onlara göz yumun. Götürüp getirmelerine göz yumun. Şimdi yine sizin için hazırladığımız bir film var. Bu filmde bir lösemili çocuk sonsuzluğa bakıyor, denize bakıyor. Deniz biliyorsunuz özgürlüktür, özgürlüğünü istiyor. Hadi hep birlikte izleyelim.
Sevgili çocuklar, acaba hasta olmamak için neler yapmalıyız? Bir soralım bakalım. Sağlığımıza dikkat etmeliyiz ama nasıl dikkat etmeliyiz? Mesela önerisi olanlar Berfin. Berfin nerede? Berfin'cim. Ha, Büşra. Büşra söylesin ilk önce. Büşra nerede? Büşra'cığım ah bakalım. Ah. Ne söyleyeceksin?
Temizliğe önem vermeliyiz.
Bakın Büşra diyor ki, bir daha söyle Büşra.
Temizliğe önem vermeliyiz.
Herkesin sabunu ve suyu var. Lütfen temizliğinize dikkat edin. Bu çok önemli. Bakın ilk birinci kuralımız nedir? Temizliğe önem vermeliyiz. Gönder bakalım. Bakalım ne yazıyoruz? Temizliğe önem vermeli. Sık sık yıkanmalı. Vücudumuzu daima temiz tutmalıyız. Doğru. Alkışlayalım Büşra'yı. Evet, peki Delil. Delil'cim al bakalım mikrofonu. Sen ne söyleyeceksin? Senin önerin nedir?
Erkenden yatmalıyız.
O zaman gönder bakalım. Nasıl bir kuralımız var? Nasıl bir kuralımız var? Bir ikinci şeyimize bakalım. Zamanında yatmalı, zamanında kalkmalıyız. Çocuklar çok önemli. Uyku sizin için çok önemlidir. Peki hemen Berfin'e bakalım. Berfin'cim sen ne söyleyeceksin?
Televizyondan bir de bilgisayardan uzak durmalıyız.
Bakın Berfin'in söylemek istediği şu. Bir görelim. Televizyon, bilgisayar gibi aygıtlar dikkatli kullanılmalı. Gerçekten de radyasyon yayan cihazlardır bunlar. Bunlardan uzak durmalısınız, çok yaklaşmamalısınız. Peki çok teşekkür ediyorum. Hemen alkışlayalım bu arkadaşımızı da. Metin. Metincim sen ne söyleyeceksin, senin önerin ne?
Spor yapmalıyız.
Ha?
Spor yapmalıyız.
Efendim?
Spor yapmalıyız.
Spor. Ha, bakın çok önemli. Gönder bakalım. Bakalım kuralımız nedir? Spor yaparak vücudumuzu hareket ettirmeli, dinç tutmalıyız diyor Metin aslında. Çok teşekkür ederim. Metin'i alkışlayalım. Peki Kardelencim neredesin? Kardelen göremiyorum seni. Ah yanımda. Kardelen sen ne diyeceksin?
Beslenmemize dikkat edelim.
Bir bakalım beslenmemize dikkat ederken başka ne yapmalıyız? Beslenmemize dikkat etmeli. Bayat, bozuk yiyecekler yememeliyiz. Çok önemli. Alkışlayalım. Bu önemli kuralı bize hatırlattığı için. Peki Rukiye neredesin? Rukiye, Rukiye, Rukiye. Evet Rukiye burada.
Temiz havalarla dolaşmalıyız.
Rukiye. Ha, hemen hemen alalım bakalım. Daima temiz ve açık havalarda dolaşmalıyız. Çok önemli sevgili çocuklar. Peki çok teşekkürler Rukiye. Ve Mazlum. Mazlum neredesin? Mazlum hemen senin de kuralını alalım.
Kışın kalın giysiler giymeliyiz.
Gönder bakalım yazımızı. Giysimizi mevsim ve iklim koşullarına göre ayarlamalıyız. Evet gerçekten de çok önemli. Evet bu tip kuralları sevgili çocuklar her zaman için göz önünde bulundurmalısınız. Her zaman için Bu kurallar bizim yaşamamızı sağlayan ve sağlıklı olmamızı sağlayan kurallardan sadece bazılarıydı. İki tane, iki üç öğrencimiz kaldı. Onları da hemen söyleyelim. Mazlum söyledik. Şilan, sen ne söyleyeceksin?
Aşı yapmalıyız.
Aşıdan korkmamalıyız değil mi? Aşı yapmalıyız. Peki Hilal? Hilal ne diyecek? Evet.
Doktora gidelim.
Doktora gitmeliyiz değil mi? Sık sık doktora gidip kontrollerimizi yapmalıyız. Ayşegül. Evet Ayşegül, sen ne söyleyeceksin?
Doktora gitmeliyiz.
Sen de doktora gitmeliyiz diyorsun. Peki Nurullah. Nurullah sen ne söyleyeceksin?
Bulaşıcı hastalıklardan dikkat etmeliyiz.
Bulaşıcı hastalıklara dikkat etmeliyiz. Haşim.
Kazalardan korunmalıyız.
Efendim?
Kazalardan korunmalıyız.
Kazalardan korunmak için önlem almalıyız. Doğru. Ve Rojin?
Yediğimiz, içtiğimiz şeylere dikkat etmeliyiz.
Çok önemli. Yediğimiz içtiğimize dikkat etmeliyiz. Serhat. Serhat'cığım hadi sen de bir tane söyle. Utanıyor musun yoksa? Beslenmemize, yediğimize, içtiğimize dikkat edelim mi? Peki. O zaman Barış son kez. Evet Barış.
Sigara ve alkol kullanmamalıyız.
Sigara ve alkol asla, zaten bu çok önemli bir konu. Kullanmamalıyız. Peki sevgili izleyiciler. Bu haftalıkta bu kadar. Evet, lösemili çocuklara bir merhaba dedik bu hafta. Biliyorsunuz çok önemli bir konuydu. 2-8 Kasım arası Lösemili Çocuklar Haftası olarak tüm dünyada ve yurtta kutlanıyor. Biz de programımızı buna ayırdık. Sağlığınıza lütfen dikkat edin ve Bizim Çocuklar ve Barışcan programını izlemeye devam edin diyorum. Haftaya görüşünceye dek hadi bakalım hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın, hoşça kalın.